Merhaba Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Aralık 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 4. evinize geçiş yapacak. Bu da tabii ev, emlak ve ev tabanlı girişimleri ifade eder sizler adına. Evi düzenleme veya bir takım tertip ya da işte değişim arzusu biraz daha güçlü olacak Aralık'ta. Bir tür tasarım yapmak isteyebilirsiniz. İnşaat, dekorasyon projeleri ve temel bakım, onarım ya da değiştirilmesi kolay bir takım şeyler için araştırmalar da yapabilirsiniz. Tasarım ve paranın hani yöneticisi Venüs'te geri harekette olduğu için küçük ve uygun fiyatlı projeler şu an daha iyi olabilir sizler adına. Aynı zamanda bu durum evde biraz daha rahatlamak için ya da evde biraz daha vakit geçirmek için de çok güzel olduğunu, çok güzel bir zaman olduğunu ifade ediyor. Yine bu zamanda eğlenceli bir proje ya da evinizde işte Feng Shui gibi bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. Derinlemesine temizlik, dağınıklıkların düzenlenmesi ya da yeniden tertip gerektiren işler varsa bunlarla ilgili uygulamalar adına da çok güzel fırsatlar var. Şimdi Güneş 4. evinizi aydınlattığından aynı zamanda aile sektörünüzü de aydınlatır. Dolayısıyla bu ay eğer bir yere seyahat edecekseniz bu daha çok ailenizin yanı olacaktır. Biraz daha onlarla fazlaca vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Yine ev ve konut ile ilgili durumlar çok sıcak gündem taşıyacak sizler adına. Hatta hayatınızı bile değiştiren olaylar kapsamında yer alabilir. Yani kısacası yeni bir ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz, mülk alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz ya da satış yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili bayağı bir hareketli gündeminiz olacak. Tabii dördüncü ev aynı zamanda çocukluk psikolojisini de ifade eder. Yani çocukken olan ya da şu anki sizi yaratan etkiler biraz daha böyle tekrar gün yüzüne çıkabilir. Yani eski böyle karmik durumlar ya da geçmişten gelen travmalar ya da sizi siz yapan iyi koşullarla da yüzleşebilirsiniz. Ama daha çok sizi engelleyen, geçmişteki bir takım işte böyle sizin yaşamış olduğunuz ufak ya da büyük işte her neyse travmalar biraz daha çözümlenmek adına gün yüzüne çıkabilir. Bunları da çözümleyebilirsiniz Aralık ayında. Bu da sizi böyle hani sanki sıfır bir temizlik yapacağınız için tekrar sıfırdan doğmuş gibi hissettirebilir. Şimdi Aralık 2021'in dikkat edilmesi gereken 4 büyük geçişi var. Yay burcunda Güneş tutulması, Venüs'ün geri hareketi, Satürn-Uranüs karesi ve Jüpiter'in balığa ilerlemesi. Şimdi geri hareket geçmişten gelen şeyleri yeniden fark etmek ya da bunlarla tekrar uğraşmak adına bir durum olduğunu ifade eder. Ama Venüs'ün de tabii pek çok yönetim alanı var. Yani yönettiği pek çok olay var. Neler onlar? İşte aşk, ilişkiler, para, finans, tasarım, öz saygı ve bunun gibi olaylar. Bunlarla ilgili Yeni gündemler de oluşabilir ya da eskiden kaçırmış olduğunuz fırsatlarla bu olaylarla ilgili. Yani geçmişte bir aşk ilişkisi vardır, kaçırmışsınızdır, başlamaya niyet etmişsinizdir, olmamıştır, başlarsınız. Ya da kaçırmış olduğunuz para ve finansla ilgili bir fırsat vardır, tekrar önünüze gelir gibi durumlar da söz konusu olabilir. Şimdi geçen ay olduğu gibi Aralık ayında da 3 büyük enerji söz konusu, 3 büyük burcun enerjisi söz konusu. Neler onlar? Akrep, Yay ve Oğlak. Şimdi Akrep'in güçlü enerjileri bir ilişkiyi daha da derinleştirebilir. Bu illa aşk olmasına gerek yok. Ortaklık da olabilir. Bu ortaklıkla ilgili konularda daha derinleşebilir, oturabilir. Güçlü yay etkileri yazma, yayıncılık, seyahat, işte göçmek, göçmenlik, uluslararası ilişkiler, maceralar, öğretme, öğrenme konularını ön plana çıkarır. Yine Oğlak'taki Venüs'te iş, strateji, finansal planlama, finans ya da istihdam alanlarını sizler adına hareketli tutacaktır. Şimdi genel anlamıyla bakacak olursak ay geneline. Şimdi Başaklar için Aralık çok güzel olacak. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek tabii size kalmış. Ama gezegensel destekler gerçekten ön planda. Deneyiminize göre doğru eylemi yapmak size düşmüş yani kısacası. Organizasyonlara katılmak, sosyalleşmek için çok güzel fırsatlarınız olacak. Özellikle 3. haftadan sonra ek işler gelebilir yaptığınız işin dışında. Satürn ilk 2 haftadan sonra size biraz daha ivme kazandırabilir. Eylemlerinizde daha fazla coşku ve canlılık hissedebilirsiniz. En çok Aralık ayını hatırlayacaksınız aslında 2021'e dair. Hiç şikayet etmeyeceğiniz ya da işte gerçekten çok mutlu olacağınız ana temada finans olacak. Gerçekten de böyle bir piyangoya yatırım yapabilirsiniz, spekülatif yatırımlara yatırım yapabilirsiniz. Bunlardan çok güzel kazançlar elde edebileceğiniz bir ayda olacaksınız çünkü. Bunun haricinde henüz denenmemiş, tahmin edilmemiş, gizemli görülen bir takım alanlarda sizin gibi benzer deneyimlere sahip insanlarla bir takım iletişim çabaları çok güzel sonuçlar ya da birliktelikler ortaya koymanıza neden olabilir. Tabii mutluluk sadece finansal konularda değil, aynı zamanda profesyonel konularda da size yardımcı olacak. Burada sosyal konumunuz ve prestijinizin yine önemli ölçüde artacağını söyleyebilirim. Her şeyinizi feda ederseniz, yani kendinizi gerçekten ortaya koyarsanız çok çok büyük başarılar sizlerle olacak sevgili Başaklar. Şimdi yarım kalan bir takım işler varsa geçmişten bunlar önünüze gelebilir. Ve bunları yakın gelecekte, hani bu geçmişten gelen olayları yakın gelecekte değerlendirmek üzere kullanabilirsiniz. Bunun haricinde sizden daha deneyimli bir takım insanlarla yeni iş projelerinde nasıl yol almanız gerektiğiyle ilgili bilgi almak için iletişime geçebilirsiniz. Çok da iyi olur. Çünkü sizleri çok iyi şekilde ve güzel şekilde yönlendireceklerini söyleyebilirim. Ayın başında Böyle çok güzel kazançlarınız olacak, çok güzel kazanımlarınız olacak hem kariyer hem finans anlamında. Ama bu zaferlere çok güvenip de böyle ben oldum tavrı vardır ya insanlarda, ben oldum demeyin. Çünkü bir takım hatalar da yapacaksınız bu ay ve yaptığınız hataları incelemeniz ve bu konularda önemli kararlar vermeniz gerektiğinde unutmamanız gerekiyor ay boyunca. Şimdi burada çok zor bir sene geçirdik zaten. Zorlu bir yılı iyi bir notla bitiren de Jüpiter sonunda kendi burcuna girecek, yani balığa. Bu transitte size her yere neredeyse şans ve refah getiren bir yıla giriş yapacağınızı ifade ediyor. Dolayısıyla 7. eviniz de çok etkilenecek bu geçişten sizlerin. Özellikle de hamile kalmaya çalışan çiftler, eş bulmaya çalışan bekarlar, hatta yakınlık ve sevgide genel böyle rahatlama arayan insanlar, manen zayıflamış başaklar gerçekten çok güzel böyle kendilerini doyuracak, tatmin edecek ilişkilere yelken açacaklar. Özellikle de 16'sından sonra bekarlar için çok çok güzel ilişki fırsatları var. Ama kesinlikle acele etmeyin. Zaten etmezsiniz. Siz ince eleyip sık dokursunuz da. Böyle genelde bir güvende probleminiz vardır. İşte o güven olayını aşmak için ya da şüphelerinizi gidermek için biraz kendinize zaman tanımanızı öneriyorum. Ama aşk olayları gerçekten çok güzel. Bunun haricinde yine aileniz söz konusu olduğunda ilişkiler alanında aileyle ilgili bir takım çekişmeler ya da anlaşmazlıklar olabilir. Anne ve akrabalarınızla olan ilişkileriniz sizi böyle neredeyse şoka sokacak olaylar yaşayabilirsiniz. Gerginlikler olabilir ama ailenizle bol bol vakit geçirerek bunları biraz daha bertaraf edeceksiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Para alanında zaten çok şanslı olduğunuzu söylemiştim. Ve özellikle şunu da söyleyeyim. Tüccarsanız, deniz aşırı ticaret yapıyorsanız, yani ithalat, ihracat vesaireyle uğraşıyorsanız çok büyük para girdileri de olabilir sizler adına. Diğerleri de güzel güzel kazanacak zaten. Şimdi kariyer alanında gerçekten böyle sizler başarı odaklısınızdır ama hani yani çok çalışırsınız ama istediğiniz başarıyı elde edemeyebilirsiniz. Bu yüzden de kendinizi biraz böyle depresif hissedebilirsiniz. Ama bundan uzak durun. Siz zaten çok başarılı bir burçsunuz. Çok mükemmeliyetçi bir burçsunuz. Ve istediğinizi de elde edersiniz. Sadece bu ay kariyer böyle sizi çok tatmin etmeyebilir. Öyle izah edeyim. Biraz daha böyle rakipleriniz böyle türeyebilir, üreyebilir ya da. Ama bu durum sizi de böyle bir keskin ve rekabetçi hale getirecek. Biraz böyle bunun stresi olacak Rakiplerle ilgili. Ama endişelenecek de bir şey yok yani, hiç merak etmeyin. Sağlık açısından çok güzel bir ay. Gerçekten endişelenecek çok çok az şey var neredeyse sizler adına. Tüm aktivitelerinizi istediğiniz gibi yerine getirebilirsiniz. Sadece burada göğüs bölgesinde bir enfeksiyon yaşayabilirsiniz ama o da ciddi olmayacak. Yine de bir dikkat etmekte fayda var sevgili Başaklar. Evet, Aralık ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ocak 2022'de görüşeceğiz tabii ki ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.